Anne, anne, hani bana tablet?
Kızım ödevlerini bitirmeden sana tablet veremem. Kızım kusura bakma, böyle gidersen karne notların düşük olacak. Her biz burada iş yapıyoruz.
Evet, annen haklı. Tablet, telefon sana gelecek sağlamaz. Ama o karneler, o dersler, ödevler, evet notların sana gelecek kurar.
Notların.
Geleceğine zemin aşılar.
Vay arkadaş, kendilerinin tabletleri akşama kadar ellerinde, bana gelince git kitap, kitap oku derler. Keşke hemen büyüsem ya.
Büyüyüp de ne yapacaksın? En güzel çocuk kalmak.
Öyle deme anne. Büyüyünce benim de telefonum olacak ve telefonla istediğim her şeyi yapabileceğim.
Galiba anne baba olarak iyi örnek olamıyoruz. Çocuk haklı. Biz ne yaparsak onu yapmak isteyecek. E haliyle tablet oynamak istiyor.
Aman canım, ne alakası var?
Dur deneyelim o zaman. Bundan sonra biz de kitap okuyalım. Bakalım tablet mi oynuyor, kitap mı okuyor?
E o zaman gidip kitap getireyim ben.
Tamam. Ver, ben de tabletleri kaldırayım.
Getirdim kitapları.
Ben de tabletleri yerine bıraktım.
Çocuğa da bir tane kitap getirdim. Belki gelip o da okur.
Hadi bakacağız. Hemen kaldırdım.
Anne, anne ben acıktım.
Dünden kalan simidin ve sütün var. Onları getirir mi kızım sana?
Olur anne.
Tamam, hadi buraya otur, ben getiriyorum sana hemen.
Hmm, hmm, Allah Allah ya, bunlar niye kitap okuyor? Baba sen niye kitap okuyorsun?
Otur kızım, şunları ye de o da sana faydalarını anlatsın bakalım.
Tamam anne.
Sen kitap okumanın faydalarını biliyor musun? Faydaları saymakla bitmez. Kelime dağarcığını genişletir, hafızanı güçlendirir, genel kültürün artar. Mesela bazıları bir resmin içinde bir şey görüyorsa sen bambaşka şeyler görersin, görürsün. İşte bu kadar hayata bakış açını değiştirir. Anlıyor musun şimdi beni?
E o zaman ben de okuyayım.
Al kızım, bu tam sana göre bir kitap.
Aynen.
Teşekkür ederim anne.
Unutmayın, çocuklar söylediğinizi yapmayabilir ama yaptığınızı yaparlar. Eğer çocuklarınıza iyi iyilik yapmak istiyorsanız ilk önce onlara iyi örnek olmanız gerekir.
Kanalımıza abone olup like yorumlarınızı atarsanız çok seviniriz.
Bildirim butonunu da açarak tüm videolarımızdan haberdar olabilirsiniz.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın, sağlıkla kalın.
Hoşçakalın.